Ramazan nedir?
Oruç tutulur, namaz kılırız. Bazen namazı camide kılarız. Bazen evde cemaatle kılarız. Bazen camiye gidip ayrı ayrı cemaatle kılarız. Ama bazen cemaate yetişemeyiz.
Tekne orucu nedir?
Küçük kızların kıldığı oruç demek. Yarım günde tutulur ama küçük kızlar acıkınca yer.
Ramazan davulcusu nedir?
Davul çalar. Davula sopalarla vuruyorlar. Ama davula ip asıp onu boyunlarına asıp da vuruyor. Asmasalar iki davulla birlikte aynı anda vuramıyorlar.
Sahur nedir?
Sahurda yemek yenir. Ben sahurda tek çeşit yemeği seviyorum ama makarna.
İftar sofrasında en sevdiğin yemek nedir?
Ama ben Ramazan'da tabağının üstünde Ramazan'da küçük ışıklar, renkli küçük ışıklar asılmış resimleri olan tabağın içinde pilav ve makarna, tavuk ve yoğurt olursa seviyorum.
Bir mani.
Alemlerin sultanı, kıymetlidir her anı, süslersin şu cihanı. Hoş geldin ya Ramazan, iyi ki geldin Ramazan.
Bir dua.
Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.